Emre Aköz, Orgeneral Necdet Özel'den 1990 model açıklama. Çözüm süreci bağlamında bir sürü tartışmaya şahit oluyoruz. Hatta bazen her kafadan bir ses çıkıyor. Ancak bu durum normaldir. 40 bin insanın ölmesine yol açan çok temel toplumsal ve siyasi sorunu çözmek kolay mı? Kürt PKK sorununun 30 yıl sürmesine neden olan aktör askeriyedir. Niye böyle dediğimi anlatmaya çalışayım. Güneydoğu'da 1984'te başlayan düşük yoğunluklu savaş sürüp giderken sivil siyasetçiler çeşitli çözümler önermişti. Örneğin 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal sorunun serbestçe tartışılmasını teşvik için federasyon dahil her şey konuşulmalı bile demişti. Ancak bu sert kayaya çarptı. Siviller ne zaman şu işi siyasetle çözelim dese karşılarına asker dikildi. Asker elimizi soğutmayın diyordu. Bu söz şu anlama geliyordu: biz PKK'yı silahla bitireceğiz. Barıştan bahsederek moralimizi bozmayın. Askerin meydanı sivillere terk etmesi ancak 2011'i buldu. AK Parti seçimde %50'yi yakaladı. Başbakan Erdoğan sivil iradeyi kabul ettirerek askeri şurada masanın başına tek başına oturdu. Tabii darbe heveslilerine açılan davaları da unutmayalım. O günden sonra asker bir adım geri atarak beklemeye başladı. Süreci siviller götürmeye başladı. Kanlı ve karanlık günler. Ve geldik bugüne. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'in Savunma ve Havacılık Dergisi'ne verdiği demeç askerin temel fikrinin milim değişmediğini ortaya koydu. Orgeneral Özel şöyle diyor: IŞİD'in giderek güçlenmesi birçok radikal savaşçının bölgeye akmasına ve PYD-PKK'nın terör örgütü kimliğinden ziyade IŞİD'le savaşan meşru bir güç olarak bölgede görülmesine yol açmaktadır. Bölücü terör örgütü elde ettiği kazanımları artırmaya çalışırken aynı zamanda kendisini ve uzantılarını masum göstererek farklı bir algı oluşturmaya çalışmaktadır. Analiz yanlış değil. Ancak Kürt PKK sorununa bu kavramdan bakarsanız ortada çözüm süreci filan kalmaz. 1990'ların kanlı ve karanlık günlerine döneriz. Klişe bir laf edeyim mi? Elinde çekiç olan bütün sorunları çivi olarak görür. Ordu 29 yıl savaştığı PKK'yı yok edebildi mi? Edemedi. Bugünkü ortamı sivil siyasete borçluyuz. Ama Genelkurmay Başkanı'nın bölücü terör örgütü kendini meşrulaştırıyor söylemi bence çatışma ortamına dönüşte bir adımdır. Silah bırakmayın mesajı. Çözüm sürecinin bir amacı da PKK militanlarını sivil legal siyasete sokmak değil mi? Bölücü terör örgütü dediğiniz zaman bu yolu kapatmış olursunuz. Orgeneral Özel'in açıklaması Kandil'e biz sizi düşman olarak görüyoruz, elimize fırsat geçtiğinde gününüzü göstereceğiz mesajıdır. PKK komutanları bu mesajdan sonra silah bırakmayı akıllarından dahi geçirmez. APO'nun çağrısına uyarak kongre filan toplamazlar. Toplasalar bile o kongreden silah bırakmıyoruz kararı çıkar. Not 1. Orgeneral Özel bu açıklamayı çözüm sürecini yürütenlerin bilgisi dahilinde bir siyasi manevranın parçası olarak yaptıysa bilemem. Onun sorumlusu yöneticilerdir. Ancak özerk bir açıklamaysa çok can sıkıcı. Not 2. PKK saldırıda bulunduğunda TSK karşılık vermesin demiyorum. Elbette versin. Emre Aköz, Sabah.